Hepinize merhabalar. İmren'in Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde mükemmel bir gençleşme maskesi hazırlıyoruz. Özellikle göz çevresi morluklarınız varsa, göz kapağı düşüklüğünüz varsa, göz altında arkadaşlar kırışıklıklar, kaz ayakları belirginse sizleri gerçekten gün gün gençleştirecek, tek tek yaşlarınızı öne alacak şahane bir tarifim var. Bu tarifim çok etkili. Bu tarifi arkadaşlar evde sadece yirmi dakikada uyguladığınızda anında botoks etkisi alabileceğiniz şahane bir tarifimiz oluyor. İçerisinde cildinize botoks efekti verip ışık dolgusu yaptırmış gibi bir görünüm sağlaması için çok özenle seçilmiş malzemelerle hazırlıyoruz. Bu maskeyi sürmeden önce aynanın karşısına geçin ve bir fotoğrafınızı alın. Daha sonrasında maskeyi sürüp uygulayıp bekleyip yüzünüzden çıkarttıktan sonra tekrar bir fotoğrafını daha alın. İkisi arasındaki fark inanılmaz. Evde yirmi dakikada ışık dolgusu efektini sizler de bu maskeyle birlikte çok kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Şimdi hemen bu kremsi maskemizin yapımına geçmek istiyorum. Tahtamızı alalım. Bu maskemizde arkadaşlar bizim olmazsa olmamız. Birinci malzememiz muz. Fakat burada olabildiğince olgun bir muz bulmaya çalışın. Ben bunu birkaç gündür buzdolabından da çıkarttım. Dışarıda bekletiyorum, iyice olgunlaştı. Artık benim kullanabileceğim kıvama geldi. Olgun muzların arkadaşlar içerisinde enzimsel aktiviteler daha farklı olduğu için bu tarifimizde normal taze muzla ya da yeşil muzla yapamıyoruz. Olgunlaştırmamız gerekiyor bu muzu. Sizler de eğer ki botoks efekti almak istiyorsanız muzların içerisindeki liflerin bir kendini salması gerektiği için ya ne kadar olgunlaşmış bir muz kullanırsanız o kadar daha hızlı bir şekilde sonuç elde edersiniz. Bunu kesinlikle unutmayın. Ben şimdi şöyle şu kadar muz yeterli oluyor. Ve bu tarifi arkadaşlar her seferinde tekrar tekrar yapmanız gerekecek. Bu da en önemli püf noktalarından bir tanesi. Yani hazırlayıp maalesef buzdolaba atamıyoruz. Şöyle ben rahat bir şekilde püre haline getirebilmek için rastgele arkadaşlar kesiyorum. Zaten görüyorsunuz uç kısımları daha e, olgunlaştığı için daha kolay bir şekilde ezilecek. Şimdi çok hızlı bir şekilde arkadaşlar bunları karıştıracağımız kabımın içerisine aktarmak istiyorum. Burada güzelce bir püre haline getirmemiz gerekiyor. Gerçekten muz içerisinde yüksek miktarda potasyum içeriyor ve bu da vücudumuzda arkadaşlar dışarıdan vücudumuza uyguladığımız zaman hem çok güzel bir efekt verecek hem de cildinizdeki kırışıklıkların tek tek açılmasını sağlayacak. Eğer ki varsa morlukları da arkadaşlar ışık dolgusu efekti yaptırmış gibi anında açacak çok etkili bir bakımlardan bir tanesi.
Özellikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Eğer ki gözaltı morluklarınız varsa vücudunuz sizlere sinyal veriyor demektir. Bu sinyalleri lütfen göz ardı etmeyin. Bu sinyalleri bir ses verin. Acaba vücudunuzun neye ihtiyacı olabilir? Gözaltı morluklarının birinci sebebi kesinlikle tüketmiş olduğunuz su miktarıdır. Yeteri kadar su tüketmeyen kişilerde gözaltı morlukları oluşacağı arkadaşlar bilimsel olarak da kanıtlanmış çok güzel makaleler ve çalışmalar var. Mutlaka su tüketiminize özen gösterin. İkinci olarak da biliyorsunuz ki bizim vücudumuzda da e, enzimatik işlemlerin olabilmesi için, metabolik ve katabolik işlemlerin yapılabilmesi için kendine özgü bir döngüsü var arkadaşlar. Biz buna sirkadiyen saat ritim diyoruz. Bu ritme göre arkadaşlar bizim gece en azından on birde yatıp on bir ile dört arası verimli uykuyu uyumamız gerekiyor. Bu uyku sürecinde vücudumuz melatonin salgılayacak. Hem kendinizi daha dinlenmiş hissedeceksiniz, hem metabolizmanızı hızlandıracaksınız, hem de arkadaşlar vücudunuzdaki organların en verimli şekilde dinlenip kendini yeni güne hazırlaması için gerekli olacak bütün metabolik aktiviteler bu saatte tamamlanıyor oluyor. Bu saatler içerisinde kendini yorup uyuyamayan kişilerin maalesef göz çevresinde belirtiler kendini gösteriyor. Da ben bunu iyicene püre haline getirdim. Şimdi evde hazırladığımız bütün botoks maskelerimizin içerisinde olmazsa olmaz bir numaralı bileşenimiz tabii ki de hatırlayacağınız gibi baldı arkadaşlar. Ben de burada hem botoks etkisi de alıp hem de cildimin parlamasını da istediğim için içerisine bal ilave etmeden yapamıyorum. Şöyle üzerine balımızı da ilave edelim. Bu kadar yeterli olacaktır. Balı cildinizi hem kırışıklıkları açmak için, hem cilt tonunu eşitlemek için, hem de cildinizi özellikle bugünlerde nemlendirmek için kullanabilirsiniz. Soğuk havalar biliyorsunuz ki cildinizin nemini arkadaşlar kurutuyor. Kuru ciltte sizin kırışıklıklara açık hale gelmenizi sağlıyor. Eğer ki sizler daha benim kırışıklıklarım yok diyorsanız, daha çok gencim diyorsanız yapabileceğiniz en güzel cilt bakımı kesinlikle cildinizi nemlendirmek. Nem bizim için gerçekten altın değerinde. Özellikle ciltte yaşlılık belirtilerini gidermede ve önlemede bir numaralı adım cildinizi nemlendirmekten geçiyor. Bunu asla unutmayın. Şöyle balımızı da ilave ettikten sonra iyicene karıştıralım. Görüyorsunuz çok güzel bir formu var. Şimdi arkadaşlar içerisine cildinize bir parlaklık verecek, cilt pH 'ınızı dengeleyecek bir başka ürünü ilave etmek istiyorum. Ben burada sütten yararlanacağım. Herhangi bir süt kullanabilirsiniz. Ben şöyle tam yağlı bir sütten yararlanıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi bir çay kaşığı ölçüsünde sütü de içerisine ilave ettim. Sütün arkadaşlar cildinizde özellikle lekeleri gidermede çok güzel bir etkisi var. Eğer ki yazdan kalma lekeleriniz varsa sütü bol bol ilave edebilirsiniz. Şöyle iyice karıştıralım. Bir yandan da ben tabii ki de göz çevresi bakımı ile ilgili normal günlük hayatta da neler yapmamız gerekiyor, ne şekilde düzeltmelerde bulunabiliriz, bunları da bulunmak istiyorum. Özellikle arkadaşlar gün içerisinde bizim farkında olmadan göz çevresinde gözlerimizi kısmamız ya da ani hareketlerde bulunmamızın en önemli nedeni güneş ışınları olduğu anlaşılmış. Aslında sadece yazın değil, yaz kış düzenli olarak güneşe çıktığınız saatlerde güneş gözlüğü kullanmaya çok önem verin. Özellikle karlı bölgelerde kar daha da e, güneş ışığını yansıttığı için daha yakıcı, yaratıcı bir hal alabiliyor. Şimdi ben içerisine şöyle bir damla kadar gül suyu da ilave edeceğim ki cilt pH 'ını tamamen dengeleyelim. Şöyle sadece bir damla. Biliyorsunuz ben maskelerimde, tariflerimde gül suyu kullanmayı çok seviyorum. Çünkü benim cildime çok iyi geliyor. Hiçbir şey yapamazsınız bile duştan çıktıktan sonra cildinizi gül suyuyla tonikleyin. Emin olun bu sizin cildinizde pürüzsüz, bembeyaz bir hal almasını sağlayacak. Ve bizim bir diğer bileşenimize geçmek istiyorum. Burada arkadaşlar cildinizin hem tonunu açacak hem kırışıklıkları giderecek çok önemli bir malzememiz var. Tabii ki de süt tozu. Süt tozunu arkadaşlar burada güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Olabildiği kadar abartabilirsiniz. Eğer ki çok fazla kararmalar var diyorsanız cildimde. Şöyle ben hemen bir kaşık ölçüsünde içerisine ilave ediyorum. Yalnız şu anda <laughs> tabii ki de elimde çorba kaşığı var. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde ilave ediyorum. Bu birazcık nem yapmış. Tabii ki de şöyle güzelce bunu karıştırıyoruz. Bu maskeyle birlikte hem cildinize bir efekt yaratacaksınız. Hem de arkadaşlar eğer ki üç yüz altmış derecede bu maskeyi uygulayabilirsiniz. Göz kapağı düşüklüğünüz varsa onu bile kaldırmaya yarayacak çok etkili bir maske oluyor. Şöyle iyicene pürüzsüz bir hal alana kadar bunu ben güzelce tam bir süt bombası hazırlıyoruz bu arada. Süt, süt tozu, muz, Çok güçlü bir bakım haline geliyor. İyice orta kalınlıkta. Bunu eğer ki göz çevrenizde üç yüz altmış derece uygulayacaksanız tam bir tane muz yetiyor. Ama yok ben üç yüz altmış derece uygulamayacağım, göz altıma sadece uygulayacağım diyorsanız bir tane bile muz dilimi yetecektir. Ben sadece göz altıma uygulayacağım. O yüzden şöyle bir tane muzumu da yarıdan kesiyorum. Öncelikle arkadaşlar cildinizi güzelce yıkıyorsunuz. Bütün gün makyajından, tozundan cildinizi arındırdıktan sonra tabii ki de gül suyuyla cildimizi tonikliyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar bu muzlarla birlikte öncelikle cildimize hafif bir masaj yapacağız. Şöyle uygulayacağımız noktalara cildimize bunu güzelce uygulayacağız. Daha sonrasında hazırlamış olduğumuz maskemizi bu muzumuzun üzerine koyuyoruz. Muz biliyorsunuz ki çok pürüzsüz bir meyve ve cildinize emin olun göz çevresi için en hassas bakımlardan birini sağlayacak. Bunu göz çevrenize şöyle güzel masaj yaparak uyguluyorsunuz. Bu karışımımızı arkadaşlar göz çevremize yaklaşık yirmi dakika bekledikten sonra bunu gözümüzden yıkayıp, tabii yıkadıktan sonra hemen gül suyuyla tonikleyip normal göz kreminizi kullanabilirsiniz. Evde güzelliğine güzellik katmak isteyenler için bugün şahane bir tarif hazırladık. Umuyorum bu tarifimi beğenir, tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.